Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in Anneler Günü'nü annesiyle beraber paylaştığı özel bir fotoğrafı sizlerle bölüşüyorum. Yakışıklı oyuncumuzun bu muhteşem paylaşımını ve en son görüntülerini, yepyeni haberlerini Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En son görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.